Çekim ekibinden sevgili Erhan, genç arkadaşlar, onlar olunca interaktif alıyorum olayın içine. Erhan'a sordum. Mutluluk yakalanan bir şey mi diye güldü. Tam tutarken kaçan bir şey Ada Hanım dedi bir genç olarak. Hoşuma gitti. Ee, o nedenle ben de şu an sizlere soruyorum. Mutluluğu yakalıyor musunuz? Yakaladığınız mutluluğu tutuyor musunuz? Mutluluğu besleyip koca bir ağaç yapıyor musunuz? Yoksa mutluluk tavşan tazı misali ya da tavşanın havucunu yemek üzere sürekli koşuşturması ve bir türlü o havuçlara ulaşamaması diyebilir miyiz? Ya da mutluluk tavşan havuca hedeflenmiş ve orada giderken etrafında bambaşka çok güzel şeyleri kaçıran tavşan misali havuçlara mı gidiyoruz? İşte mutlulukla ilgili İmam Gazali'den geleceğim. Çok güzel. Kendini Aldatan İnsan kitabını da bu arada önermiş olayım size. Orada diyor ki dünyaya geliş aslında diyor bir savaşa düşmektir diyor. Bir saldırıya uğramaktır. Değişik gelmişti. Gazali'yi yeni okuyanlardan birisiyim. Ve hemen arkasından İmam Gazali şöyle bir şey söylüyor. Aslında yaratılıştan bu yana diyor, İnsanoğlu aldatılmıştır, kandırılmıştır, aldanmıştır ve aldatmıştır. Varoluş hikayesi Adem'le başlayıp şeytan tarafından aldatılması ve aldanma kuyusuna düşmesiyle birlikte sonra çocukları e, Habil, Kabil derken bugüne kadar geliyoruz ve Gazali bize bunu diyor. Doğuştan zaten bir sıfır aldatılarak geliyorsun. Oscar Wilde'a geliyorum. O da mutlulukla ilgili gene çok güzel bir şey söylüyor. İnsanın iki tane trajedisi var diyor. Bunlardan bir tanesi arzularını tatmin etmesi, arzularına ulaşması. İkincisi ise arzularına ulaşamaması, kendini tatmin edememesi. Eğer ki kişi arzularına ulaşıp boşlukları doldurursa eyvah diyor. O zaman da bambaşka yeni bir boşluğa düşecektir. Eğer arzularını tatmin edememişse, ulaşamamışsa o zaman da o boşluk kocaman okyanusların derinlerindeki çukurlar gibi onu uçuruma götürecektir. Öyle de zor, böyle de zor. E buradan geliyoruz e, Dalai Lama'ya, e, günümüze.
Bir genetik bilimci olan Matthew Richard, çok da güzel röportajları var. Google'a yazarsanız göreceksiniz. Kendisi bir Fransız genetik bilimci. Mutluluğu bilimsel olarak araştırıyor ve biliyorsunuz ki mutluluk hormonu denilen şey var. Kendisi çok uzun yıllar meditasyon yapıyor ve ölçüm bir arkadaşı, gene bir genetik bilimci, Matthew'nun sol prefrontal lobundaki mutluluk hormonunun normal skalada sıfır artı sıfır nokta üç ila eksi sıfır nokta üç olan bu mutluluk hormonunun sevgili Matthew hocamız da artı dört nokta beş olduğunu görüyor ve kendisine ödüller veriliyor, sıfatlar veriliyor. Dünyanın en mutlu insanı olarak seçiliyor. Kitapları da var. Dalai Lama'nın önerebilirim. Mutluluk Sanatı diye. Sonra kendisi Tibet'e gidiyor, arkasından Himalayalara gidiyor, sonra keşiş oluyor ve uzun yıllarda Dalai Lama'nın danışmanı olarak yolculuğuna devam ediyor. Kendisiyle yapılan röportajda soru çok hoşuma gitmişti. Mutluluğu üç madde halinde bize aktaracak olursanız nasıl sıralarsınız diye, biliyorsunuz hani bu maddeler var ya, beş maddede işte süper aşk, yedi maddede mutluluk, işte on bir maddede yaparsanız uyku gibi. Aslında öyle bir şey yok. Sevgili Matthew hocamız da diyor ki üç maddede toparlayacak olursak o halde ben mutluluğu size şöyle anlatayım. Birincisi diyor yaşam. Zaten bu felsefede de böyle. Epikurus'tan geliyor. mister Matthew da bunu söylüyor. Mutluluğu aramak istediğinde öncelikle bilmen gereken şey şu diyor. Dünyada yaşanacak birçok şey senin kontrolünde olmayacağı için bırak, içine dön, kendi içini kontrol et diyor. Bu muhteşem bir şey. Biz de psikolojide ne diyoruz? Derinin içindekileri kontrol edebilirsin. İşte hücrelere fısıldamak, o kodları değiştirebilmek dediğim reanimasyonda bunu anlatmaya çalışıyorum. Mevlana'nın da söylemiş olduğu gibi dön içine, bende bir ben var, benden içeri gibi. Sonra bir başka mutluluk maddesini bizlere şöyle söylüyor. Hayat yani bir sipariş kataloğu değildir diyor. O nedenle mutlu olmak için mücadele etmen gerekir. Arzularına, o tatmin olacak ya da olmayacak şeylere baktığında bu bir hesap kitap işidir. Yani sipariş kataloğu değil derken açıkçası biraz daha açmak istersem mutluluğu şöyle tanımlayabiliriz.
Bir, sahip olduğun, bugünkü hayatında sahip olduğun, yaşamış olduğun bir gerçek var, gerçekler var. İşte evliliğin, işin, diploman, yaşın, medeni durumun, ekonomik durumun, kültürün, performansın. Bu bizim sahip olmuş olduğumuz gerçeklerimiz. Mülk evimiz, kiradayız, borçtayız, krediler var, zorlanıyoruz, her neyse. Bunlar gerçeklerimiz. Bir de hayalini kurduğumuz, arzuladığımız, o yönde gitmek istediklerimiz. Sahip olduğum gerçekler ile arzulamış olduğum, gitmek istediğim o yol, o hayat arasındaki açı benim mutlu ya da mutsuzluğumu belirliyor. Yani sahip olduğum bu gerçek arzularımdan daha kabulcü ve beni daha huzurlu kılıyorsa ben mutluyum demektir. Ama sahip olduğum, yaşadığım gerçek arzularımın yanında çok sıradansa, küçük kalıyorsa, beni memnun etmiyorsa mutsuzum demektir arkadaşlarım. O nedenle bu tahterevalli dengeyi de çok iyi yapmak lazım. mister Medio üçüncü olarak da şunu diyor. Üç adımda yürünecek bir mutluluk yoktur. Onun için de bu maddeyi bırakınız diyor. Bir başka şey daha söylüyor. Keyifle mutluluğu birbirine karıştırmayın. Mutluluğa ulaşmak için bir Tonglen metodundan bahsedeyim ben size. Tonglen gene Tibetçe, çünkü gizemli yolculuk ve mistik, daha spiritüel yaklaşımlarla da mutluluğu bulmamız gerekiyor. Mutluluğun matematiği var, mutluluğun fiziği var, mutluluğun felsefesi var ve spiritüel tarafı da var. Hepsi aslında bizi aynı yere götürüyor, huzura götürüyor. Huzur da nedir? Gerçeklerini kabul etmek. Bu çok güzel bir şey. Bu seni rahatsız ediyorsa olan yetilerinle performansını arttırarak olabilecek şeylere gidebilmek. E, bu da huzuru getirmiş oluyor. Deneyimlemek de gerçekten güzel. E, ben hep şunu düşünüyorum. Acaba bizler huzurla mutluluğu mu karıştırıyoruz diye. İnsanın huzura ihtiyacı var. Mutluluk sevinç gibi, yani sevincin bir parçası, hazzın bir parçası gibi. Bunu da çocuk şekerlemelerine benzetebilirim. Bir çocuk ağladığında onu susturmak için ne yapıyoruz? Bir çok lezzetli bir şekerleme. Ama o şekerleme bittiği zaman ne oluyor? İşte o arzuya gidişte, gerçek tatmine gidişte bizi bir sonuca götürüyor mu? Hayır. Mutluluğun peşinden koşmak dediğimiz şey de aslında çocuğun yemiş olduğu şekerlemeden öte bir şey değil. Bize dayatılan mutluluktan bahsetmek istiyorum. Bize dayatılan bu mutluluklar nedir? İşte okuyacaksın, iyi bir kariyer, okuyorsun, kazanıyorsun, iyi bir kariyer, tamam, iyi bir işin oldu, iyi para kazanacaksın, para da kazanıyoruz. Evleneceksin, çocuğun olacak, onları da yapıyoruz. Evin olacak, araban olacak, gezeceksin, hobilerin olacak.
İşte her biri çocuğun yemiş olduğu şekerlemeden öte bir şey değildir. O nedenle arzunun peşinden koştuğumuz şey aslında bir hareketin sonucudur. Arthur Schopenhauer çok güzel bir şey söyler. Ee, yaşamak hayat hareketin ta kendisidir der. Hareketin sonucunda ulaştığın şey değil, mutluluk da budur işte. Dayatılmış mutluluklardan vazgeçmek hepimiz için ön kabul olmalı. Bir de anneannemden hoş bir şey vereyim. Küçüktük tabii, kendisiyle felsefede konuşabiliyorduk. Rahmetli çok tatlı birisiydi. Hep şükredin derdi. Bir gün ona sormuştum. Anneanneciğim neye şükredelim diye gülmüştü. Demişti ki yavrum mutlu olmak için olduğun duruma şükret. Olduğun durum aslında güzeldir. Ondan memnuniyet duymaktır mutluluk demişti. Olduğumuz durumdan memnuniyet duymaktır mutluluk. Tabii ki hedef koyacağız, tabii ki arzular olacak. Ama çocuk şekerlemelerinden, dayatılmış umut tacirlerinden, mutluluk satıcılarından uzaklaşalım derim. Bu aynı zamanda terapistlerden, aynı zamanda spiritüel eğitim verenlerden, işte medyada, sosyal reklamlarda, objelerin bize dayatılmasında birer empoze edilmiş havuç var, o kadar. Mutlu kalın, mutlu olun. Ee, mutluluğun formülü basittir diyorum. Huzur, bu sahip olduğum şeyi kabulle ilerlemek, performansım yettiğince, gücüm yettiğince. Budur.